Ben şeyi söylüyorum yani, ama Murat Bey'in söylediği şey şu doğru. Yani Türkiye'de entel olabilmek için, entelektüel görünebilmek için daha Türk kimliğinden uzak şeylere sapılıyor. Yani bu sizi de etkilemiş olabilir.
Ben bunu çok affedersiniz ama ilkel bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Yok, ilkel bir bakış açısı değil.
Çünkü direkt böyle insanları yaftalamak, entel demek bile bence çok ayıp bir şey. Yani entel çok derogatif, küçümseyici bir tabir.
Dero, ben biliyorum Erhan şey yapsın.
Yani onlar aslında
Ve bu
Entel
hayır,
zaten
kavşeğini
yayında olduğumuz için entel diyorum.
baştan siz yaftalayarak.
Ben yayında olmasak onlara ne dediğimi size söylerim. Burada söylenmez. Hakarete girer. Ya bunlara başka kavramlarla ifade etmek lazım.
Ya sizin onlarla derdiniz varsa onlarla yazışarak ya da karşılıklı konuşarak yapın ama yani benle bu konuyu konuşuyorsanız bana göre ayıp ediyorsunuz.
Yok, onlarla yazışarak falan değil.
Çünkü ben burada
Ben size entel demiyorum bakın.
ama
Yani sizde şu yok bak, ben açık ve net söyleyeyim. Siz Ermenileri Türkler kesmiştir falan demiyorsunuz. Yani sizin o yönünüz yok. Yani Türkiye'nin entellerinin bir yönü de odur. Ya kardeşim siz hiç şey gördünüz mü? Bu Türkiye'de veryansı neden azınlıklara varlık vergisinden şu geldi, Ermenilere şöyle yaptık, Yahudilere şunu yaptık vesaire diyenlerin Batı Trakya'daki Türkler zulüm görüyor dediğini duydunuz mu? Bunlar günümüzde olan şeyler. Adamlar müftülerini seçemiyorlar ya, böyle bir şey olur mu? Biz patriğin seçimine karışıyor muyuz? İstediklerini patrik seçiyorlar. Anlaşmaya rağmen müftülerini seçemiyor Türkler. Hiç bunu savunan bir entel gördünüz mü Türkiye'de siz?
eminim vardır. Çünkü entelektüel,
yok hanımefendi, yok. Yok. O çevreyi ben de biliyorum, yok.
bakın siz yani benim etrafımda var ve benim etrafımdaki çoğu insan da gerçekten de iki taraflı eleştiriyi yapıyor. O taraftaki yanlışlarını da altını çiziyor, bu taraftaki yanlışlarını da altını çiziyor. Ruhban okulu açılsın da diyor, oradaki müftüleri insanlar kendi seçsin de diyor. Ve belki bu insanlar azınlıkta, bu hayır, genel olarak insanların belli seçimlerine müdahale edilmemesi konusunda
Efendim ruhban okuluyla, şimdi ruhban okuluyla müftülük mukayese edilmez. Çok başka şeylerdir. Biri Türkiye'nin kelimenin tam manasıyla söyleyeyim, atifetine kalmış bir konudur ruhban okulu. Öteki müftü seçimi dini azınlıklar konusunda Lozan Antlaşması'nın hükmüdür. Bakın patrikhane değildir. Ama öteki Lozan'ın hükmüdür. Diğeri ruhban okulu efendim Türkiye'nin atifetine kalmış bir konudur. İzin verir veya vermez. Ha ben açılmasına taraftarım, onu söyleyeyim.
ben bunları aynı şey olarak sunmadım.
Kapanması ve bu şey olarak kapatılmadı. Ruhban okulu bizde hep yanlış şey yapılır. İşte Yunanistan'a tepki falan filan diye kapatılmadı. <clears throat> 12 Mart döneminde özel üniversiteler yasaklanmıştı onun üzerine. Onlarla beraber. Yüksek okullar falan vardı biliyorsunuz. Onlarla beraber kapatıldı. Ben bir yeryüzünde nerede olursa olsun bir topraktaki geleneğin devamını isterim her zaman için. Ruhban okulu okul olarak değil ama bir Doğu Roma'nın merkezi olan 1453'e kadar ama şu anda değil. Merkezi olan topraklardaki bir dini geleneği devam ettiren elemanların yetiştiği bir yerdi. Ve ben bunun Türkiye'ye bir zararını görmüyorum. Ha, orada başka mülahazalar var. Ona izin verilirse cemaat okulları açılır diyorlar, tarikat okulları açılabilir diyorlar. O ayrı bir tarafı için ama Ruhban okuluyla şeyin Batı Trakya'daki müftü seçiminin mukayesesine ben karşıyım. İkisi çok başka şeydir.
Aynı şey demiyorum zaten. Genel bakış açısını iletmek adına bunu söyledim size.
Ha. Ama mukayese etmek de yanlıştır.
Yani benim mukayese değil, diyorum ki genel olarak benim çevremde, belki ben çok şanslıyım ama gerçekten de evrensel bakabilen insanlar var. Evet, bu insanlar çok değil ama olanlar var. O yüzden herkese böyle aa bunlar entel, bunlar şöyledir, bunlar böyledir demek bana çok
O zaman siz iyi bir çevredesiniz, iyi bir çevreniz var demektir. Aman Allah öteki çevreye düşürmesiniz. Orası çok kötü o çevre. Erhan'ın bahsettiği çevre.
Doğru yani yol yakınken uyarıyoruz yani o tarafa düşmeyin.
O çevreye şey yap.